Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A dört oynayacağız. Ee, şimdi oyunu başlatalım.
Kolyeleri almaya ne zaman geliriz?
Oyun donuyor birazcık, pardon ama.
O bolalı saz.
Ana, bu niye bizde?
Aracı mıyız lan biz? Sipariş mi veren oğlum?
Senin araban ne mi? Bekle.
Reis söz vermişti. Parayı getirin. Kolera kapın dedi.
Lan oğlum anlamıyor musun?
Bak.
Okuyacağım dedik ya sen. Unut bu işleri unut.
Şimdi...
Ha, bu kıyağı yazdık. Eyvallah rahat.
Geri zekalı.
Hesaplaşırsa falan filan işte. Ya biz hallederiz.
Yalan mı söyledin?
Arkadaşlar şimdi hmm, şimdi evimize gidelim.
Lan çete kim? Siz kim be oğlum?
Kendi arabalarımızı sürelim.
Siz çeteyi alırsam sizi kaç lira çekersiniz?
Pardon, ekran birazcık gitti.
Sen
Heh, tamam.
Sünet'te.
Şimdi haritadan bir evimizi işaretleyelim.
Siz bizi Güney'in adamı sandınız.
Hmm.
Yok alakası yok.
Bizim evimiz yine burada çok.
İndirindir o.
Kime güvenmiyor? Biz problemiz.
Arkadaşlar ya,
Bir de bana özellerini kırmamışsın.
O zaman
dil değiştirmeyi bilenler var mı?
O bir anda benim patronum oturuyor lan. Nasıl
Yani Türkçe altyazı yapacağım.
Demek ki öyle işten attılar lan.
Ne dediklerini anlayamıyorum çünkü.
Manyak mıyız lan biz?
Ve görevi de anlayamıyorum görev yaptığımda. Bir tane görev var bir de. Kaç gündür yapmayı deniyorum.
Güzel soru.
Tamam mı?
Bak
Olmuyor ya.
biz para kazanmaktan başka
Yani YouTube videosunda gördüğümde öyle yani hemen cicik bitiyor.
İstediği parayı da vermiş.
Çok kolay.
Bizden
gerek yok.
Ama bitmiyor.
Paraya ihtiyacımız yok biliyor musun kardeş?
Ben bu aralar çok G T A'yı seviyorum.
ne olur arkadaş?
Oynuyorum. Videolarını bazen bilgisayarımdan izliyorum.
Niyet kutusu artık size yasak dedi.
Ne oldu sana? Oldu sana.
Bundan sonra kutuyu onlar işletecekmiş. Oh süper. Mahallenin serserilerini üç kutular yaptık yani.
Ben kusura
Arkadaş biz niye hiç serseri olamıyoruz? Her işimiz rast gidiyor.
bir saniye.
Acaba birinden yanlışlıkla hayırlı az falan mı aldık?
Heh. Tamam, düzeldim.
Bu iş bitmiş. Hadi size kolay gelsin. İyi de işini beceremezler ki.
Ben şuradan bir geçeyim. Bak. Bak arabayı çizdi bak.
Bizim beceremeyeceğimiz ne olabilir?
Birazdan sevgilimizi ararız.
Çıkarken de itekledi. Çelme çaktı bana. Hadi görüşürüz. Ağzınızda kurşun sak. Silah yapacak bir şey yok.
Michelle. Bir, bir uyuyayım da.
Alo Yunus. Ben ilk aldım.
Michelle'le konuşuruz.
Ne olsun be? Bak
Bas gaza. Şuradan atlasak zaten direkt oraya.
Sıradaki.
Atla. Araba!
Bir çek gel bizi lütfen. Çek tabii.
Uçurdum Fuat abi.
Yemin
Ay. Arkadaşlar bir saniye.
İsmet onları çeteden atar, biz de alır. Yunus diye hatırladım. Ne hatırlaması oğlum?
Bir saniye.
Unutamıyorum ki adamı. Ne çektiğimi bir ben bilirim, bir de Allah bilir.
Bekleyin.
Hatta benimkini bir tek Allah biliyor.
Oyun donduğu için oldu. Şimdi açılıyor. Açıldı. Aa.
Yunus yarın da gidecek mi? Hayır.
Aa, ilk defa düşüşlerde.
Yunus orada. Arkadaşlarını ayarlayacak.
İlk defa bu kadar şey donmadı. Aa, polis varmış. Kaçıyor. Bu araba benim. Çaldım daha doğrusu. Tamir de ettirdim. Hemen uyuyalım. Kimse var mı? Polisler varmış. Hemen uyuyayım ben.
Ne oldu baba? Niye bayıldın baba?
Sen kimsin kardeş? Sen benim büyüksün, ne babası?
Ya anne sorun yok. Diyorum ki sadece.
Arkadaşlar bölümümüzün sonuna geldik. Allah. Bölümümüzün sonuna geldik. Ay, burada bir durmuyor.
He?
Arkadaşlar bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki G T A dört videosunda görüşmek üzere.
Açılmayınca.
Bay bay.
Selçuk'un odasındaki radyo da çalışmaya başladı öyle durduk yere. Durduk yere. Radyo. Yok o.